Senin üzerinden kayan bir buzdur uzak bakışların Hiç izlememiş olsaydım bu filmin canımı acıtırdı Ama seni bilmek, seni bilmek, seni bilmek Ve elimde bir kurşun Seni bilmek, seni bilmek, seni bilmek, seni bilmek En büyük ceza Her anın aklında her kıvrımın Sanmasınlar asla seni benden ayrı Savrulur, savrulur saçlarında hayatın sizi sorsunlar benden bir ya, üstüme kurşunla vursun öldürsün asımla Başardık karşıya rağmen gülümse dostum söndü o yangınlar. Çok düştük baktık hep sı katlanmaz hepsi sahte boşveri çaldırma yok kardeş kendini kandırma